Aa, geliyor geliyor, ne geliyor ne geliyor, ses geldi, nereden geliyor? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar, bugün OUTLAST çekiyoruz.
<laughs> Yine bak, bak yine çaldı.
Semih beraber.
Bugün Outlast'ın devamını yapıyoruz.
6. bölüm. Hoş geldiniz. 6. bölümümüze hoş geldiniz.
Şurada kalmışız. Adam bizi yapmayacak.
En son bizi ağzımıza, neyse söylemeyeceğim.
Yeah.
Semih buraya biplersin ama ağzımıza sıçmıştı, tamam mı?
Hayır, biplemeyeceğim. Aa.
Abi niye böyle şey?
Abi öldük ya. Önceki vana da gitti.
Öldük ya saç
Neyse, yerini biliyoruz en azından. Ben direkt... Oha ayı. Oradan geldiğini bilmiyordum ben onun.
Koş abi. Direkt koş abi. Direkt koş abi. Bu arada buraları izlemek istemiyorsanız geçen bölümde buraları oynamıştık. Geçebilirsiniz arkadaşlar.
Yani geçilecek bir şey yok aslında. Hemen şuradan gireceğim, vanayı açacağım. Yine.
Yaparsın inşallah. Gene dalga geçme abi.
Yok lan yok. Direkt yapacağım.
Direkt yap bu sefer.
Artık dalga geçmelik bir şey kalmadı.
Aynen kalmadı.
Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeş işte kardeş böyle. Hadi bakalım. Bana
Neyse, vanayı çevirdik. Abi galiba başardık Hamza, bitirdik galiba. Gidip bir bakalım bak oraya.
bitirdik. Nereye?
Şey, hani bir tane kanalizasyon vardı ya, burası su dolu, ben buradan nasıl ineceğim dedim. Aga şu anda oranın vanalarını açmaya çalışıyoruz. Adam şurada yine soldan çıktı. Altıma yaptım.
Bez getir.
Evet arkadaşlar, şu an acayip bir şey var. Korku var içimde. Açılmamış da her şey çok güzel. Hop fake. Aa, buradan gideceğiz, tamam.
Hadi bu sefer. Hadi bu sefer yapalım seni.
Aa, burada yine kutu var. Şuradan koş. Yorulduk, staminamız bitti. Kapat. Nereye saklanacağım? Dolap. Gördü.
Görmedi.
Görmedi.
Ay abi kalbim.
Görmedi. Abi. Allah belanı versin.
Ay, aman aman. Fırlatma lan. Oyuncak mıyız lan biz? Sinirimi bozmayın akşam akşam. Bu ne oğlum? Minecraft'ta FOV 110 yapınca. Görüş açısı. Semih.
Abi.
Semih sesin nerede? Abi tokatlıyor adam bizi ya. Bildiğin ağzımıza etti ya.
Ya yine mi be? <laughs> Hamza sırf sana bakabilmek için videonun ortasında OBS'yi açtım.
<laughs> Allah belanı. Ya abi ya çok sıkıldım. Aynı bölümleri oynamaktan. Şuraya geçelim artık Semih.
Ya ben buraya hızlı çekim yaparım arkadaşlar zaten ikinci vanayı bulana kadar.
Aynen.
Evet.
3, 2, 1. 3, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar geri döndük. Bu arada biz bu hani hep bizi öldüren böyle kocaman hani bir tane adam var ya, deli deli adam.
Ya görmüşsünüzdür zaten, kesmeyeceğim orayı. Yazı çekim yapacağım.
Aynen. Şey Ejderha adını verdik. Ejderha adı Ejderha oldu.
Adını ejderha koydum. Açayım mı?
Soyadını açma.
Açıyorum. Aç.
Save etti bu arada.
Aga bu ne bir sis basmış. Orada. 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 Oha! Görmedi zannetmiştim. Hamza videoda beni izleyince abi gülmekten yerlere yatacaksın, bundan emin ol.
Eminim kanka.
Birden böyle ileri doğru atıldım çünkü az önce.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
Hadi gel buradan da al.
Evet, tut. Abi bak daha
Hayır. Hayır. Hayır.
abi niye böyle dalga geçiyorsun adamla, sonra videoyu çekemiyoruz bak senin yüzünden. Uzun oluyor video. Mallık yapma şurada, dövesim geliyor bak. Alta bak, alttan da bok çıkabilir yani.
Aa, bakamıyorum altta. Sen bu CSGO mu zannettin?
Ha, o zaman sıkıntı. Altta ben bekliyor olacağım.
Neden, sen deli misin? O an oldu, merdiven koptu galiba. Yok, inmişiz.
Bir şey demeyeceğim.
Abi karanlık.
Oh yerim.
Hamza yukarısı daha iyiymiş be.
Güzel güzel. Oo adam en sevdiğim bağırsaklı hem de.
Elini yemiş herhalde aşk.
Oo alırım bir daha. Kolunu bacağını yemiş atmış.
Kanka orada bir şey var. O ne? Ha. Her videoda aynı sesle, aynı şekilde, aynı zamanda korkuyorum diyeceğim de aynı zamanda olmuyor. Her videoda aynı şekilde korktum doğrudur arkadaşlar.
Epey aynı.
Surprise, motherfucker.
O neydi lan?
Aga, ay,
Abi.
Bu ne işkence. Bu arada arkadaşlar bu videoda facecam'imiz yuvarlak değil. Öncekinde de öyle değildi. Söylemeyi unuttuk. Bu Outlast videolarında öyle olmuyor maalesef. He Hamza?
Aynen aynen aga. Şey çünkü söyleyin. Şu an canlı yaptığımız için mümkün olmuyor. Öteki türlü ayarlayabiliyorsun. Tek kişi olduğunu ayarlayabiliyorsun ama ben kareyi tercih ediyorum ya. Kare iyi, güzel. Güzel olur.
Bence yuvarlak güzel.
Ya ben yuvarlığa ne zaman geçerim abi? Düzgün bir tane kameram olur. Düzgün.
O neydi? O ne öyle? Kanka ben buradan kaçarım. Kanka ben buradan kaçmam.
Gel buraya gel gel. Adam ev mi yapmış kendine?
Ha.
Git bakkaldan iki ekmek al. Para üstü sende kalsın. <laughs> Ne diyor lan? Ne diyor aga, ne diyor, ne diyor?
Aga doktor öldü dedi diyor. Kafamda bir sürü soru var diyor. Benden korkmana gerek yok diyor. Başka da bir şey anlamadım. Çok korkunçtu ya.
Bayağı korkunçlar aga be ya.
Ben geri dönüyorum.
<laughs> Ne var lan öyle?
Aga Family neydi? Ben Family'den gideceğim.
Aynen aynen oraya gidemiyoruz.
Family kapalı. Family... Aa, banyoya gitmeye çalışıyorduk galiba en son. Aa! Aa!
<laughs> Hep aynı şekilde korkuyorum aga ya.
Annemler gelecek birazdan, dövecek zaten beni. Ne bağırıyorsun diye.
Beni de şimdi uyu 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 Allah kapattım. Uyu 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 diye yarın bayram diye böyle. Bu arada saat kaç oldu?
Tamam sen çıkıyorsun.
Sizin için video çekiyoruz abi. Like'ı çok görmeyin.
Aa, geliyor geliyor, ne geliyor ne geliyor, ses geldi, nereden geliyor?
Ne?
Aa, geliyor geliyor, ne geliyor ne geliyor, ses geldi, nereden geliyor? Kanka ben giderim.
Gel. Oraya mı gireceksin? Yuh.
Abi oradan girmem ben, sesler geliyor.
Gir bence gir. Buraya git, devam et.
Bu arada arkadaşlar kulaklık taktığımız için yani şu korku ben takıyorum.
Takmıyorum ben.
Şu korku ellerini %100 yaşıyorum yani. Buram buram ter akıyor var ya.
Buram buram ter. Orası kapalı değil mi senin?
Buram buram kokum hala yalanın üzerinde. Sevdiğim kadar sevilmedin.
Aga aga aga.
Şarkıyı katletme keş.
Dislike atacaklar. Videodan çıkacak.
İş canım ya.
Çıkmayın videodan. Tamam sustum vallahi sustum. Çıkarsanız konuşurum ben. Ne oluyor? Şu kadarcık yerde ölüyor ya. Şu kadarcık ya.
Salak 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 salak.
Seç birini Hamza.
Sol.
Tamam.
Lan sağdan girdi. Aga bir dakika.
Aa!
Dur dur dur. Aga bir dakika. Dur dur dur. Evet arkadaşlar sağ olsun. Arife ya. Yarın, ay Arife diyorum. Bugün Arife aynen. Yarın bayram olduğu için biraz ev yoğun. Yani yoğun derken şey, yat falan diyorlar. Yürü git gerizekalı seni. Kapa kapısını. Halsın içeride kapaya.
Ya az önce ben siz göreceksiniz zaten videoda, ben orayı slow motion ağır çekim yapacağım. Yani yakınlaştıracağım bir de böyle. Şu ejderha böyle kolunu uzattı o aradan kafasının olduğu yere. Yaptı, kapıyı açtım. Hamza bana sağ sol, sol dedi ama ben dinlemedim, gittim sağ kapıyı açtım. Sonra öyle kaldım işte. Hamza.
Bakalım.
Şimdi söyle.
Şimdi abi ne diyecektim lan? Abi bu sete nasıl çıkıyorum bak bakayım dur.
Yürüyen uçak.
Çıkıyorumdur inşallah, tamamdır ya.
Hamza kafayı bulmuş gibi çıkıyorsun.
Allah. Çağırırken. Abi uykum geldi ya, enerji yok. Vallahi yok. Bak şu an çok fena.
Dedim ben hiç öyle değil. Aga bitiyor. Kanalizasyon biter. İnşallah yanılmıyorumdur.
O ne şimdi birden canlanırsa kafa atarım. Ona gelir kafa atarım. Bir tane burada düzeldim.
Pil taktı salak.
Falan çeneni.
Ah, sudan korktum.
<laughs>
Abi sen benim şu an görsen var ya tipimi. Bir gözüm kapalı oynuyorum böyle.
Ben de böyle. Allah Allah Allah.
Aha o neydi ya?
Zıpla bakalım.
Oğlum bak yeter. Çekmeyeceğim OUTLAST.
Çekme. Ben çekerim. Abi ben çektiğim zaman ben buraları oynayamam. Bana save dosyasını atarsın.
Atarım atarım.
Ben buraları oynamam.
Okuyalım şunu. Ya okuyamayacağım ya. Uğraşamam ya.
Uğraşma abi, uğraşma uğraşma uğraşma. Haram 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 haram.
Burada pil yok mu ya? Aga.
Of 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 haram. Aga görmedim be ya.
Pilsizlikten öleceğiz.
Görsem görsem söylemem Allah aşkına söylemem ya.
Söylemezsin aga sen.
Söylemem tabi lan, nereden biliyorsun? Kanka çıkalım buradan, bu ne?
Keşke. Keşke. Kulaklık çıkıyor kulağımdan korkudan.
<laughs>
Kulaklığım bile korkuyor.
Neyse bir şey demiyorum.
Bak. Bu oyuna vuracağım. Kafa atacağım. Üstüne çıkıp tepineceğim.
En son böyle bir yerden. Aga böyle bir yerden sen fare deliği. Tamam. Bu videoyu da burada bitirelim. Yeter bu kadar.
Aynen bitirelim. Çünkü aynen.
Yine çok oldu.
Baya baya oldu. Baya oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her videomuzda söylüyoruz. Siz de oyun önerebilirsiniz veya beğendiğiniz için like butonuna basabilirsiniz. Şu an nerede bilmiyorum. Şöyle bir yer veya bu tarafta böyle aşağıda.
Bakalım.
Aynen şöyle göstereyim.
Senin internet biraz kafa yemiş.
Aynen bu tarafta bak şöyle.
Şurada ya. Siz Hamza'ya bakmayın.
Basın. Bizim üstümüze herhangi birimizin üstüne basarak da abone olabilirsiniz kanalımıza. Gerçekten eğlenceli videolar, eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışıyoruz beraber, Semih'le beraber. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
<laughs> Bay bay.